Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oyununun kurulumunu göstereceğim. İlk olarak kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi girelim hemen. İlk girişte Roblox diye şöyle bir açalım, hatta göstereyim. Bir dakika. Hadi. Şöyle bir Google'a gidelim. Buraya Roblox yazıyoruz. İndir diyoruz. Sadece Roblox. Buradan bu ilk çıkan şeye giriyoruz. Burada ilk olarak kendiniz kayıt olacaksınız. Kayıt olacaksınız direkt. Öyle isim falan yazacaksınız. Okusu kolay. Şimdi bu oyunu indirmek için şuradan herhangi bir oyun seçiyorsunuz. Yani Games'e. Default falan şeyler var. Popüler oyunlar. Ve burada da Adventure, böyle FPS, horror, korku, RPG, slash, böyle spor oyunlar var. Ve oyunlar seçebilirsiniz. Ben ilk olarak şu ekrandaki çıkan şeye bir oynamak istiyorum mesela. Buna böyle gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada play çıkıyor. Burada beğenme şeyi ve beğenmeme şeyleri var. Play çıkıyorsunuz. Bu play'e tıklıyoruz. Şimdi bekliyoruz biraz. Daha oyun kurulu değil bende. Şimdi bekliyoruz. Burada oyun kurulu olmadığı için böyle download and is Roblox yazıyor. Onu tıklıyoruz. Tıkladığımız anda sanırım bu yani doluyor 4 saniye falan, 2 1 ne diye 0. Şimdi buraya geldi. Buraya böyle tıklayarak çalıştır diyoruz. Bu da dolacak. Dolsun dolsun. Dolunca ben dolunca videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda az kaldı. Toplam 10 dakika mı ne sürüyor sanırım mesela, çok basit bir oyun. Grafikleri iyi değil o kadar. Aynı Minecraft gibi benzer bir oyun. Yani çok şey biliyor. Son zamanlarda bir tane çok çektiği için. Şimdi dol. Heh, doldu. Bir daha bu dolacak. Ok diyorsunuz. Şu anda oyun yüklendi. Gördüğünüz gibi oyun yüklendi. Şimdi oradan oyuna girmeyeceksiniz ama. Buradan oyun yüklendiğine göre kendi sitesine yine gelip buradan play'e tıklıyorsunuz. Uygulamayı hiçbir şey yapmadan patron boş alma. Dur. Şuradan gideceğiz. Oyunuza girin. Install Roblox Studio inen dosyaya girin. Bu yine doluyor. Bunun dolmasını beklemişiz. Evet, şu anda doluyor. Doluyor. Şimdi bu Ve arkadaşlar kanala destek için abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi bu dolsun, ben yine hemen doldurup geri geliyorum. Zaten hemen bitiyor. Evet arkadaşlar, bu da dolmak üzere şimdi. Ve yaklaşık 5 dakika falan sürdü. Hemen dolsun abi. Bir daha geçiyor. Hadi be. Gördüğünüz gibi doldu. Dediğim gibi Minecraft gibi ama Minecraft değil. Bir sürü içinde oyun var. Bilmem ne var. Ben size dur, dur, yanlış yaptık, dur. Ben Games. Bu oyun kendisi yapıyor ya. Aynen, bu oyun kendisi yapıyor. Burası değil. Doldur. Yes. Yok, kaydetme. Çık. No. Şimdi bir daha Games'e girelim. Seç şunu bir daha. Gir bir daha. Uygulamayı başlat. Heh, gördüğünüz gibi oyuna girdi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma destek için abone olun lütfen. Görüşmek üzere.